Antika ve nostalji ürünlerin sergilenip alınıp satıldığı mezat yapıldı. Antika ve nostalji ürünlerin sergilenip alınıp satıldığı mezat on beş günde bir Kütahya'da Ulu Camii'nde Rızık Çay Evi'nde yapılacak. Şimdi sizleri Kütahya'da nostalji dolu bir yolculuğa çıkaracağız. Kütahya'da düzenlenen eski eşya ve nostalji ürünlerinin satıldığı mezat hem renkli görüntülere sahne oldu hem de antika meraklılarının kaynaşmasını sağlıyor. Satışlar başlamadan önce alıcılar ürünleri inceliyor. Ardından açık artırma heyecanı başlıyor. Birbiri ardına gelen tekliflerin en yükseğini yapan o eşyanın sahibi oluyor. Duymayan kalmasın. Beğenirseniz paylaşınız. İşte o renkli mezattan kameralara yansıyanlar.
Neyimiz var?
İbriği bozuk mu?
İbrik kafasının geçme şeyi yok. Bir tane
İbrik isteyene ibrik yirmi.
musluğu yok yani.
Çok çok yaşlı bir ürün.
Ona göre musluklar var beyler.
Yakından görseniz onun üzeri ayaklarına kadar işleme.
Komple kalem işçilikli beyler.
Şu anda internete attım, altmış tane fiyat soran olmuş.
Arkadaşlar ürün sahibi altı yüz lira ister.
Sadece resmini çektim attım yani.
Var mı altı yüz lirası? Yoksa çek.
Çektik al bakalım lan.
yirmi lira.
altmış lira. yüz elli lira.
altmış lira. altmış geldi, yüz elli geldi. Arkadaşlar aslan ayak, sap ve musluk komple katalin depeler katalindir dostlar. Hem elektrikli. yüz elli geldi başka. Başka. Hem elektrikli hem kömürlü katalindir dostlar. yüz elli geldi başka. Başka. Beyim.
Ne geldi baba?
yüz elli geldi.
Sana özel iki yüz elli var mı? Kilo parası iki kilo gelir o.
Ömer Bey. Yoksa çek.
iki yüzün var mı iki yüzün? Çekmeyeceğim.
Ömer Bey.
yüz seksenim var abi.
yüz seksen geldi.
Baba aç şunu.
Mezat başladı.
Aç.
doksan geldi. Var mı iki yüzü? iki yüz geldi, var mı onun? Yoksa iki yüz on iki yüze bedavanın bedavasına. Katalin. Verdim buraya. Çin. iki yüz on geldi, var mı yirmisi? Yoksa iki yüz yirmisi iki yüz ona. Saat. Ee, yürüyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Bir subay kılıcım var, yani meş diye geçer bu. Orijinal kılıfında. Hilal-i Ahmer damgalı sap komple pirinç. on liradan alsak neyimiz var beyler? elli. elli geldi.
yüz elli.
yüz elli geldi.
iki yüz.
iki yüz geldi.
elli.
iki yüz elli geldi.
altmış.
iki yüz altmış geldi. Başka? bin lirası var mı arkadaşlar, bin lirası? Yoksa çek. Tim.
Yine sedef kakma, pirinç çakma, balçak komple pirinç, sap pirinç, ucu balık formunda seksen beş santim boyunda lazer işçilikli dostlar. Lazer işçilikli bir görsel kılıcım var dostlar. Ağzını açtırdığınız zaman kullanırsınız. Yani Osman filmlerde bunlar artık meşhur oldu biliyorsunuz. on liradan açsak neyimiz var beyler?
elli.
elli geldi, yüz geldi. yüz on geldi, yüz elli geldi, iki yüz geldi, iki yüz on geldi.
yüz elli. on.
beş yüz lirası var mı arkadaşlar? beş yüz. Var mı beş yüz lirası? beş yüze yakın teklif olan var mı?
iki yüz elli.
iki yüz elli geldi başka. Yoksa çek. Tim. Bir tane geyik boynuzum var dostlar. yedi tane görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Kalın boy. on lira alsak neyimiz var? elli geldi.
altmış.
altmış geldi.
yüz elli.
yüz elli geldi.
yüz altmış. iki yüz.
yüz altmış geldi. iki yüz geldi. Başka? altı yüz lirası var mı beyler, altı yüz lirası? yüz elli iki yüze ne kaldı arkadaşlar?
iki yüz elli.
iki yüz elli geldi başka.
altmış.
altmış geldi başka.
üç yüz.
üç yüz geldi başka. Başka? Yoksa çek.
O da yürüyecek gibi değil mi yine?
Abi şu güzelliğe bakın. Anlatmaya gerek yok. Anlatsam anlatsam ne anlatsam size. Ürün kendini anlatıyor, görüyorsunuz. on liradan açsak neyimiz var beyler?
Eksikleri, parçaları burada var hepsi.
Abajurumu on liradan açsam neyi var beyler?
elli.
elli geldi. Başka? üç yüz lirası var mı beyler, üç yüz?
Avuzeci de yedi yüz elli lira arkadaşlar.
Var mı üç yüz lirası? üç yüz duyamadım. üç yüze yakın teklif olan var mı? Yoksa çek. Şu çakmaları görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Tertemiz, pırıl pırıl çil kondisyonda. on liradan açsak neyimiz var beyler?
iki yüz, beş yüz, beş yüz elli.
iki yüz geldi, beş yüz geldi. Başka? beş yüz elli geldi başka. Başka? bin lirası var mı beyler? bin lirası. Yoksa çek. Çalışır.
Sıfır abi, sıfır.
Kolu içinde sıfır.
Bünyeleri taktım hatta.
İçinde eksiksiz.
Sıfır sıfır makinesi.
Kolu molu hepsi içinde kardeşim. Sıfır mal. Var mı bin lirası?
altı yüz.
altı yüz geldi başka. Başka? Yok.
O yürü, yürüyecek gibi bir saç.
He? Tabi bize yürüyor boyuna.
Başka? Yoksa çek. İki tane kuşlu güğümüm var. Afyon yöresine ait. on liradan açsak neyimiz var beyler?
iki yüz.
iki yüz geldi, iki yüz elli geldi, üç yüz benden geldi.
Gel hadi gel.
Başka?
Ben oradayım.
Başka? üç yüz yirmi geldi. İki ikisinin ağırlığı dört kilo civarında, dört buçuk kilo civarında beyler. Kaç geldi? üç yüz yirmi geldi, üç yüz elli benden geldi. Başka?
Dayı yormayalım. altı yüz varsa mezat.
altı yüz varsa mezattır. Var mı altı yüz lirası beyler? Yoksa çek. Arkadaşlar bir Kavaklıdere, bir sefertasım var. Full kalem işçilikli dostlar. Çatalı ve kaşığı yan tarafında. on liradan açsak neyimiz var beyler?
iki yüz.
yüz geldi, yüz elli geldi, iki yüz geldi. iki yüz on geldi, iki yüz elli benden geldi.
iki yüz altmış.
altmış geldi, üç yüz benden geldi. Başka? Başka?
Seni kaldıracağız ortadan bak. Az kaldı.
Abi kendinden koyma, siz zaten beraber yapabilirsiniz.
Az kaldı.
Biz birbirimizi üründe alıyoruz, satıyoruz. Şimdi her mezatçı bu şeyi yapar. Çünkü biz de alıp satıyoruz, biz de pazarcıyız. Bizim gönlümüzden geçen rakam altı yüz lira. Var mı altı yüz lirası? altı yüze yakın teklifim var mı yeğenim? üç yüz zaten benden.
üç yüz beş. üç yüz otuz.
üç yüz otuz geldi.
otuz otuz yapar.
beş yüz varsa mezat olsun dayıcım.
Var mı beş yüz lirası?
Şu anda beş yüz teklif var zaten.
Yoksa çek. Kim?
Montu montu vereyim mi durayım mı?
Kütahya'da sadece altı yok. Bir kahve değirmenim var. Sapı da var dostlar. Sadece altı yok. Açtık on liradan beyler. Var mı on lirası? Yoksa çek. yirmi geldi, var mı otuzu? otuz geldi, var mı kırkı? Arkadaşlar yüz elli iki yüz van'da satılabilir mi? Yoksa kırk otuza. Sat! Ee, hayırlı olsun. E, Bagalit kasadan bir telefonum var. on liradan alsak neyimiz var?
elli.
elli geldi. Başka?
yüz elli.
yüz elli geldi başka.
altmış.
altmış geldi. Başka? beş yüz lirası var mı beyler? beş yüz.
iki yüz.
iki yüz geldi başka. Başka? Yoksa çek. Peki. Avrupa. Büyük boy bir su şişesi var. Standıyla birlikte var mı yüz elli lirası dostlar? Var mı yüz elli lirası? yüz elli duyaman teklif olan var mı? Yoksa çek.
İkisini aldım yüz lira yapalım.
İkisini aldım yüz lira der. Var mı yüz lirası ikisine? Var mı yüz lira?
elli geldi ikisine.
Sen ödeyiversin.
Yoksa çek.
Ben buraya oturayım.
elli geldi başka. altmışlar ayrı. yetmiş geldi başka. Arkadaşlar çok uzağız, çok.
yüz.
yüz geldi.
yüz on.
yüz on geldi.
yüz otuz.
yüz otuz geldi. Başka? Neden? yüz otuza kadar geldi. Kaç açarsın? Kaç açarsın? Var mı yüz altmışa? yüz otuz kimdeyiz? yüz otuz kimdeyiz dostlar?
yüz otuz.
Kaptan yüz otuz dedi sen.
yüz altmışı var mı? yüz on yüz altmış açarız dedi. Yoksa çek.
otuz lira benden arkadaşa. yüz altmış.
yüz altmış geldi. Mezat başladı, var mı yüz yetmiş?
Alsan ya.
Yoksa yüz yetmiş yüz altmışa.
Garip adam.
Sat.
Alsan ya.
Ee,
Yanındakine diyorum.
Abi isim öğren başkan.
ad soyad. Mehmet Ünver yüz altmış lira otuz lira oradan alacaksın.
Hayır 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 hayır. yüz altmış liraya aldı o. Tamam.
Tamam yüz altmış.